Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar Eylül aile destek ödemesinden bahsedeceğiz ama öncesinde şunu ileteyim. Bizler WhatsApp kanalında kırtasiye yardımlarını şimdi bütün büyük siteler, büyük haber siteleri öyle ileteyim bahsediyor. Biz her sene bizi takip edenler bilir. Kırtasiye yardımında ulaşım yardımını beraber alıyoruz. Yol yardımı da var biliyorsunuz. Şimdi bunları ben WhatsApp kanalıma atıyorum sürekli. Bizi sadece WhatsApp'tan takip edenler görebiliyor. YouTube'da bu ara çok bunlardan bahsetmiyoruz. Şu an WhatsApp'tayız. Sizler de WhatsApp'a kesinlikle gelin. Videonun açıklama kısmına WhatsApp kanalımı ekledim. Tıklayarak tamamen ücretsiz kanalımıza abone olabilirsiniz. WhatsApp'ta da kırtasiye ve ulaşım yardımlarını anlatıyoruz. Şimdi gelin Eylül ödemesine. Arkadaşlar her ayın ilk haftası paralar hesaplara yatıyor. Aile destek biliyorsunuz 6 ay uzatıldı. Ve hashtag'imizi lütfen unutmayalım. Aile destek yetmiyor, zamlansın diye yazalım. Bazıları şunu iletiyor. Siz zamlansın dediniz diye zamlanmayacak diye. Evet, ben söylediğim için zamlanmayacak. Vatandaş 4.2 milyon aile destek alanlar dile getirirse zamlanacak. Bunu da her zaman vurguluyorum. Sesimizi ne kadar çok duyurursak o kadar taleplerimiz iletilmiş olur. Şimdi sosyal yardımlarda sorgulama yapıp iptal olan binlerce aile mesaj atıyor Instagram'dan. İptal oldu param, Eylül'de yatacak diye beklerken param iptal oldu diye. Herkes bir sorgulama yapsın arkadaşlar. Şuradan sosyal yardım bilgilerden sorguluyorsunuz. Burada eğer geliriniz artmadıysa, herhangi bir değişiklik olmadığı halde iptal oluyorsa dilekçe verebilirsiniz ya da tekrardan başvuru yapabilirsiniz. İkametgah değiştirdiyseniz de vakıflara gidip güncelleme yapabilirsiniz. Şu an bir iptal olanlar varsa yorumlara yazsın. Paralar da Eylül'ün ilk haftası yatacak, bilginiz olsun. Bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.